Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rocket League'in Part yedinci bölümünü çekeceğiz, hadi başlayalım. Aha bende.
Tamam.
Dur, taba basamadım. Bu arada arkadaşlar maçımız başladı, <laughs> söylemeyi unuttum. Sende? Helal.
Bende bende.
Dur bir taba basalım. Karşıya takım gelmiş.
Aa!
Hayır. Tuttum.
Helalsin. Vur vur vur. Hadi be.
Aga. Nitrom bir şey oldu. Adam benden önce gitti, bir şeyler oldu. Çok güzel çalım atıyor.
Evet, çok iyi. <clears throat> Çok iyi bounce dribble yapıyor.
Hadi be. Yedik mi? Yedik.
Ya çok kötü placement yaptım. Çok kötü pozisyon aldım.
Olsun. Bir şey olmaz.
Arkana girmişim ya. Oğlum fark etmeden bazenleri böyle arkana falan giriyorum.
Olsun, daha maç bitmedi.
Aynen öyle. Sen de.
Bende.
Orta.
Yes.
Güzel.
Güzel.
Güzel gol.
Dedim ortaya geçeyim herhalde. Kuzey oradan orta açar. Harbiden açtı. Oğlum bu araba iyi he.
Ay. Evet. Az öncekinden kat kat daha iyi. İki kere üst üste araba...
Senden.
Arkadaşlar az önce kamera kaydı olmadan önce kamera dışında bir tane de araba çıktı. Çok kötüydü. Ama bu iyi aslında ha.
Bak fake atacaktı, atamadı.
Diğeri çok kötü.
Ama yiyeceğiz galiba.
Anıl ping çıktı. Kanka pingim çıktı ya.
Olsun, geldi. Yedik de olsun. dört dakika vardı.
Az önce e, iki tane araba çıktı ya.
Evet.
E, kamera dışında olan çok kötüydü ama bu bayağı iyi. F bir arabası daha iyi yani.
He, Formula bir.
F bir mi ki bu ya?
F bir ya o.
Lan niye destans kurtarış verdi? Bir şey yapmadım ki.
Kurtardın. Aha.
Oh. Tut tut topa git.
Tuttum.
Helalsin. Evet. Air dribble yapmaya gidiyor. Hoppa.
Aha.
Kime?
Aha.
Aha.
Tsubasa yaptık.
Hadi be. Tsubasa geliyordu gene.
Ha. Hayır.
Hadi. Hayır. Dur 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 geri dön.
Tuttum.
Helal. Helal olsun. Önüne bırakayım derken çok gitti.
Hayır ya. Oğlum bu adamlar toplar niye hep öyle gidiyor?
Boost lazım.
Helal. Çok güzel kurtardın.
Mükemmelim.
Bak bağırınca yankı yapıyor.
Hayır. Topun altına girdim yanlışlıkla.
Hayır ya.
Hadi be. Az kala.
Adam da vuramadı.
Hop. Totişimle dokuş. Hop.
otuz beş nitrom var.
Hayır. Benim de o civarlarda.
Hayır ya. Tamam. Vuracak o.
Oğlum şu anda iyi oynuyoruz ama gol atamıyoruz.
Oh tamam.
Sıkıntı.
Evet. Adamlar iyi.
Aa. Bekle, adam dokunacak.
Nitron olsaydı var ya. Belki de goldü. Helal.
Al Anıl.
Oğlum var ya. Orada olmasam goldü.
Hayır be. Dönemedim orada.
Yedik.
Ah. Çok iyi rakip geldi ya.
Bir maçta atarız ya belki.
Ya şurada çok şansa bala, şansa bala atmışlar. Pozisyon hatasından dolayı atmışlar.
Sen de, ben de hatta ben de.
Tamam. Git git bir daha git topa. Hah.
Tamam. Gol o. Hadi gol o gol.
Hayır ya.
Hayır.
Orada kanka oradaki çalım çok güzeldi ya.
Bak bunu kaybedersek bir maç daha atalım. Kazanırsak video bitsin.
Tamam. Kazanana kadar oynuyorum. Videonun ismi. Oy, ne yapıyorsun öyle?
Nitro bitti havada ya.
Hayır. Kendi kaleme at.
Tamam.
Vur vur vur. Hadi.
Hayır ya.
Hadi be. Oha. Çok hızlı geldi.
Nitrom bitti. Tamam.
Ya çok iyi oynadık ama büyük ihtimal kazanamayacağız.
Evet.
Eğer bunu atarsak sonra bir tane daha, hadi be.
Ah. Adamlar iyi savunma yapıyor.
Evet. Hadi. Boostum yok ama.
Attım.
Güzel. Hadi bir gol daha.
Hadi kırk beş saniyede bir gol lazım.
İnşallah atarız.
Bakalım golü izleyelim.
Oğlum benim araba garip gözüküyor.
<laughs>
Sende.
Ben de. Ellerim terledi ya stresten.
Benim de. Ya sana bırakırım diye adama bıraktım.
Olsun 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 olsun.
Atamadı zaten.
Ah, garip bir dönüş yaptı.
Tamam sende o.
Hayır. Orta gelsin bari lütfen.
Olsun.
Adam bana vurdu, açamadım ortayı.
Orta da çok geldi be.
Hayır Anıl.
Vuramadım ben de.
Geri dokunmam lazım bir şekilde. Evet.
Yok yemedik yemedik.
Yemedik. Hadi. Hadi hızlı çık, hızlı çık. Hayır ya. Tut onu Anıl.
Kaybettik.
Kaybetmedik. Anıl yükselt topu.
Yok oğlum.
Yükselt topu.
Değdi değdi yere değdi. Oğlum değmiyor la.
Değmedi. Tut. Hayır.
Aga be. Tamam ben bir maç daha atak.
Oradan tutup çevirseydik. Tamam.
Arkadaşlar biz bir maç daha atıp gelelim. Evet arkadaşlar maçımız başlıyor. Şimdi de istediğin.
Yalnız turuncu araba, turuncu hali çok güzel gözükmüyor mu arabanın?
Benimki de bak turuncu iyi gözüküyor.
Evet, seninki de güzel gözüküyor. Ben de.
Tamam. Bunlar iyi he.
Ee, ileri doğru atsan. İleri doğru. Tamam.
Bunlar takım. Ama bunlar gold kazanı. Aha helal.
Gold mu?
Golü göremedik la. Dur bekle şuradan izleyelim. Tertemiz bir gol. Sesim inşallah geliyordur ve geliyor galiba evet.
Wow la la.
Ben de. Tamam tamam sakin ol.
Şey, e, hani randomlar böyle anlamıyor ya. Randomlar öyle atıyorum. O yüzden aklımda öyle kalmış. Şu topu sen sal bana abisi.
Sen de. Tamam.
Adama diyorum oğlum.
He. <laughs>
<laughs> Aa!
Tamam kestim kestim.
Helal. Oha.
Sen de. Ne yapıyorum ben ya?
Yalnız sana çok iyi, sana çok iyi orta olabilir o. Yok. Ana az daha köşeye gitseydi. Daha şey.
Sen de o. Ben de o.
Sen de şimdi. Sen oğlum kafam karıştı.
Vurdum da kaledeydi ya. Bu maçı alırız ya.
Anıl sen neredesin la? Ben sana doğru getirmeye çalışıyorum topu senin.
Hadi be. Ben vurdum da vurdum da dışarı gitti.
Ben sanıyorum ki sen arkamdasın. Sana getirecektim topu, baktım yoksun.
Getirdin zaten.
Ha, ben göremedim seni o zaman. Aha.
Al orta. Hadi be.
Hayır. Dostun var mı?
Tuttum.
Helal. Aa.
Tamam ben de.
Git git topa git.
Of.
Hadi be.
Hadi be.
Sakin ol. Tamam, sen de o.
Hayır. Anıl.
Tamam tamam, sakin ol.
Of. Adama dokundum. Baktım.
Hop fake.
Arkama bakayım dedim. Baktım adam bir anda uçuyordu. Sonra ben de adama vurdum.
Helal. Ama nitrom yok benim.
Şu arabayla dönmeye alışa...
Gol o gol.
Aha. Kendi, kendi kalesine attı.
Harbi mi?
Evet.
İki gol iki asistim var.
Ya.
Pardon, senin iki golün benim iki asistim var.
Şeye alışamadım.
Heh.
Oy. Şu havada dönme var ya işte, havada dönerek air roll yaparak.
Evet.
Ona hiç alışamadım ya. Alıştım ama vuruşları yapamıyorum. Ay ben de ben de. Pardon, yanlış attım.
Tamam.
Baba gergin.
Güzel.
Aa. Hoppa. Gol. Hayır değil.
Hadi be.
Yanlış info.
Bak geçen gün ee, iki tane Rocket League oynayan çocuğun videosuna denk geldim, tamam mı? Ee, biri güzel kurtarış yapıyor.
Aha.
Böyle poposuyla kaleye gelen yüz kilometrelik şutu falan kurtarıyor, tamam mı?
Tamam.
Şey diğeri de şey diyor. Adam şöyle diyor, tamam mı, kurtaran kişi? Şey diyor. E, oğlum gördün mü kurtarışı falan bir şeyler diyor. Arkadaş işte şey diyor.
<laughs>
Ya kolay kanka, abartma be. <laughs>
Videoda mı?
He.
Senin videonda mı? Çocuğun kendi videosunda mı?
Çocuğun kendi videosunda.
Ha. Oğlum bu ne? Evren askerlik anısı gibi. Garip. Oğlum tut tut tut.
Hadi be. Ha tamam, vuramadı.
Aa. Enayi.
Pardon.
Bir dur la bir dur. <laughs> Öldüm.
Vurdu bana.
Şu, şu topa bir dokunsalar da.
Dokundum. Tam da sana attım ha.
Arkanda olduğum için. Hayır.
Bunlar yok la, bunlar İspanyalı. Sakin ol.
Aa! Ne oluyor? Ne oluyor?
Sende sende o.
Oha. Oh tamam.
Direkten güzel. Bak nitromu çaldı. Sende. Helal. Bir daha nitromu çaldı.
Hayır ya, adam benim nitromu da çaldı ya. Sıfır nitro ile.
Ben gerideyim. Bir dakika kaldı.
Tut onu tut. Ne yapıyor la bu?
Tamam, atamadım.
Ama.
Aha tamam, güzel güzel.
Aha.
Ee gelmeyecek misin? Ya ilk başta gelsene eşek ya. Adam benim kafamı karıştırdı.
Tut onu. Tamam tamam. Oh.
Adam benim kafamı karıştırdı.
Sen görmüyorken çok tehlikeli şeyler yaşandı.
İşte,
beş saniye ölüm, ölüm gibi bir şeyler yaşandı.
oğlum.
Dribble. Hadi be.
Ustum yoktu. Pinch denedim. Pinch de olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Reset dene.
Reset. Flip reset.
He.
Nasıl yapayım oğlum onu köşeden topu yükseltmeden.
O bu arada en zor he. Air dribble'dan falan en, çok zoru.
Yo ben yapıyorum da onu topu yükseltmem lazım yani.
Kanka arabanın altıyla havada kontrol edebilir misin kendini?
Bu arabanın altı düz olduğu için ederim herhalde.
Bunu da altı düz aslında.
Ya neyse videonun çıkışını yap.
Neyse ben şey ana menüye bir çıkayım da. Aa, adam gümüşmüş la karşıdaki.
Sapladık.
Biri gümüş biri plat. Evet arkadaşlar, Rocket League Part yedi videosu da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.